Arkadaşlarım hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, onuncu sınıflarda ikinci dereceden denklemlerde ikinci dersimize geldik. Bu dersimizde ne yapıyoruz? İkinci dereceden denklemlerin çözüm kümelerinin nasıl bulunacağını sizlere anlatacağım. Şimdi bu dersimizde yöntemlerimiz şunlar olacak arkadaşlarım. Sadece çarpanlara ayırma yöntemini kullanacağız. Tam kare ve iki kare farkından iki kare farkı özdeşliğinden yararlanmayı kullanacağız. Tam kareyi bir sonraki dersimizde yapacağız. Çünkü orada genel bir formül çıkaracağız. O formülün nasıl olduğunu belki de biliyorsun. Bir e, delta denen bir olayımız var. Onun niye öyle olduğunu sizlere açık açık anlatmaya çalışacağım. Şimdilik çarpanları ayırma yöntemiyle ve iki kare farkı özdeşliği yöntemiyle bunu denklemin köklerinin nasıl bulunacağını sizlere anlatacağım. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi arkadaşlarım, sizin elinizde ikinci dereceden bir denklem varsa, yani x kareli bir ifade varsa siz bunu kesinlikle ve kesinlikle köklerini buluyor olabilmeniz gerekiyor. Yani bunun kökleri bazen çıkacak reel sayılarda, bazen çıkmayacak, bazen iki tane eşit kökü çıkacak. Bunların hepsini ileride inceleyeceğiz. Ama ne yapıp edip bunun köklerini bulmak zorundayız. Tamam mı? Şimdi aşağıda verilen denklemlerin çözüm kümelerini çarpanlarına ayırma yöntemini kullanarak bulunuz demiş. Şimdi yöntemini kimse söylemeyecek size. Ki bu soru belki de bambaşka bir konunun içinde karşınıza çıkacak. Yani çok böyle mini minnacık bir olay olacak aslında sizin için bu. Atıyorum mesela on birinci sınıfta bir tane bir konu işliyorsun. Tak karşına böyle bir denklem geldi. Bu denklemi bir şekilde çözmen lazım. Demeyecek ki orada sana şu yöntemi kullan. Sen bir şekilde kendi kendine bu yöntemleri bileceksin. Tabii burada sadece ilk önce ilk sorumuz diye çarpanlarına ayırma yöntemini kullanarak bulunuz demişiz. Şimdi arkadaşlarım altı x kare eksi dört x. Ne yapabilirsin ona bakacaksın. Normal çarpanlara ayırma yönteminden şunu yapacaksın. Her tarafı görüldüğü üzere iki x parantezine alabilirsin değil mi? Şimdi bak bunu da iki x parantezine, bunu da iki x parantezine alıyorum. iki x parantezine aldım. Kim kaldı burada? üç x kaldı. Burada kim kaldı? Eksi iki kaldı. Eşittir sıfır dedim. Yani çarptığım zaman aynı şeyi yapacak. Şimdi genel bilmemiz gereken şey şudur. Şimdi mesela iki tane ifadem var senin elinde. P x ve Q x gibi iki tane ifaden var. Bunları çarptı, sıfıra eşitledi. üç tane de olabilir, dört tane de olabilir. Önemli değil. İki tanesini çarptı, sıfıra eşitledi. Köklerini bulmak için yapmam gereken şey şu. P x de sıfır olabilir veya Q x de sıfır olabilir diyeceğim. Şimdi burada bunlar nasıl karşıma çıktı? Bak burada bir iki x var. Burada bir de üç x eksi iki var. Diyeceğim ki ben buradan iki x de sıfır olabilir veya üç x eksi iki de sıfır olabilir diyeceğim. Tamam mı? Buradan arkadaşlarım iki x eşittir sıfır ise şurayı üst taraflara yazayım. Otomatikman x eşittir sıfır olacak. Çünkü iki ile sıfır çarparsam sıfır yapar. Veya üç x eksi iki eşittir sıfır ise buradan da karşıya attığım zaman eksi iki, üç x eşittir iki, x eşittir iki bölü üç diyeceğim. Köklerini buldum mu? Buldum. Şimdi ne kaldı sırada? Çözüm kümesini bulmak. Bir tane çözüm kümesi yazıyorum.
Eşittir diyorum. Küme parantezi yapıyorum. Genellikle küçükten büyüğe sıralıyoruz biz. Önemli mi dersen kümelerdeki dizilişler önemli değil. Ama e, soruların cevaplarında seçeneklerde küçükten büyüğe sıraladığı için sen de sıfıra iki bölü üç olarak sıralayabilirsin. Tamam mı? Şimdi ilk böyle bir denklem olabilir. Yani o zaman ne diyebiliriz? X kareli ve x'li bir şey varsa senin denkleminde sen bunu ne yapacaksın? Çarpanlarına ayırarak bu işi çözeceksin. Şimdi şöyle bir hata yapılacak. İlla ki yapılacak. Bak şimdi ne yapılacak? Şu yapılacak arkadaşlarım. Mesela x kare eşittir e, diyelim ki dört x. Tamam mı? Arkadaşım bunu geliyor. Bu x ile bu x'i ben sadeleştireyim. X eşittir dört olur diyeceksiniz. Siz demeyin. Bunu diyenler illaki olacak. Bu böyle olmaz. Tamam mı? Bak ikinci dereceden denklem görüyorsan ne olursa olsun her zaman eşittir sıfır şeklinde yazman lazım. Yani bunu ne yapacaksın? X kare eşittir dört x'i şöyle yazacaksın. X kare dört x'i bu tarafa atacağım. Eksi dört x diyeceğim. Eşittir sıfır diyeceğim. Tamam mı? Sonra bunu paranteze alacağım. X parantezinde x eksi dört eşittir sıfır diyeceğim. Artık ya bu sıfır olur ya da bu sıfır olur diyeceğim. X eşittir sıfır veya x eşittir dört. Hocam yukarıdakinin ne zararı var? Ne zararı olmayacak sana yukarıdakinin? Sen sadece x eşittir dört buldun. Ama aşağıda bak sıfır da çıktı. Yani bu denklemi sıfır da sağlıyor. Sen buradaki sıfır kökü burada kaybetmiş oluyorsun hareketi yaparak. Tamam mı? O hareketi yapmamaya gayret et. Hep bu tarafa at. Hep eşitliğin bu tarafına at. Eşittir sıfır olsun. Anlaştık. Bu çok önemli. Yani hata yapmamanız için bunu yapmanız gerekiyor. Geldik buna. Şimdi bu ne? Bildiğimiz çarpanlara ayırma arkadaşlarım. Yani çarpanlara ayırmada üç terimlerin çarpanlarına ayrılması vardı ya. Onu biliyorsun değil mi? Yani onu izledin. Ya benden izledin ya da bir yerden izledin ya da öğrendin. Bu arkadaşlarım bilinecek. Yani o üç terimlerin çarpanlara ayrılması kesinlikle ve kesinlikle bilinecek. Olmazsa olmaz o. Ama her yerde karşına çıkar bak diyorum sana. O zaman bunu çarpanlarına ayırdın sen. Şu an durdurdum videoyu. Bunu ayırdın ve beni bekliyorsun. Hatta soruyu bile çözmüş olman lazım. Ben bunu çözüyorum şimdi, tamam mı? Nasıl yapıyorduk? X'e x. İki tane sayı buluyordum. Çarpımları eksi on iki, toplamları eksi dört yapıyordu. Bunu da eksi altıya artı iki olarak yazdım. Çünkü eksi altı ile artı iki çarpınca eksi on iki yapıyor. Toplayınca da eksi dört yapıyor mu? Yapıyor. O zaman yan tarafa geçiyorum. X eksi altı çarpı x artı iki eşittir sıfır mı? sıfır. Güzel. Artık şuradaki olay işte x eksi altı da sıfır olabilir veya x artı iki de sıfır olabilir mantığı. O zaman arkadaşlarım x eşittir altı veya x eşittir eksi iki mi?
Evet, güzel. Çözüm kümesini yazalım mı? Yazalım hocam. Çözüm kümesi kim bu? altı ve eksi iki. Hocam küçüğü öne yazalım. Yazabilirsin. Çok mühim değil. Ama tabii yazsan daha tatlı olur. İkisini de bu şekilde yazabileceğini göstermek için büyüğü öne yazdım. Ya da bu ilk sırada olduğu için bunu yazdım. Çok önemli değil. Sen seçeneklerde altı eksi iki bu çok da mühim değil. Anlaştık mı? Bak bunlar çarpanlarını ayıracak. Bilmiyorsan git ilk önce oraya bak. Burada durma. Tamam, çünkü ben direkt ayıracağım bunları. Orada bunu pekiştirmemiz lazım. Anlaştık. Ya oraya ya buraya kararını ver. Şimdi geldim buna. Bak yine bir çarpanlarını ayırma. iki x kare artı dokuz x eksi beş eşittir sıfır. Şimdi burayı iki x'e eksi x yazalım. Tamam mı? Burada beşe bir yazalım. Allah'tan bunlar asalmış da. Asal oldukları için direkt tek türlü yazılıyorlar. Şimdi arkadaşlarım çarpımları eksi beş olacaksa birine eksi birine artı desem. Bilmiyorum hangisine eksi hangisine artı diyeceğim. Çarptığım zaman şu dokuz x elde edeceğim. Çarpsam eksi on x. Çarpsam bir x. Bak eksi on x. Çarpsam bir x. Topladım eksi dokuz x yaptı. Ah. Artı dokuz x arıyordum. Eksi dokuz x. O zaman bana ne anlatıyor? Aslında bunları doğru bulmuşum da işaretlerini yanlış bulmuşum. Şuraya artıymış, şuraya eksiymiş. O ipucunu bulabilirsin. Ama ne olursa olsun senin bunu çarpanlarına ayırabilmen lazım. Tamam mı? Şimdi geldim buna. Çarptım on x. Çarptım eksi x. Burayı verdi mi? Verdi. Şimdi bak düzde çarptım değil mi? Bak düzde bu dokuz x'i buldum. O zaman çapraza geçeceğim arkadaşlarım. Bunları hatırla. Bunları biliyorsun ya. Uğraştırma beni burada. iki x eksi bir çarpı x artı beş eşittir sıfır demem lazım. Buradan iki x eksi bir ya sıfır değil mi? Veya x artı beş sıfır. Buradan arkadaşlarım x'i bir bölü iki yazıyorum. Veya x'i eksi beş yazıyorum. Çözüm kümene şuralara iliştirivereyim. Çözüm kümem eksi beşi yazayım. Hadi kızmayın şimdi. bir bölü iki bitti. Çarpanlarını ayırıyorsan denklemler bitmiştir arkadaşım. Tamam mı? En azından kökleri bulunan denklemler bitmiştir. Çarpanları ayırmayı kesinlikle ve kesinlikle bileceksin. Lamı cimi yok bunun. Tamam, bu bilinecek. Gel bakalım buna. Şimdi bu ne diyor bana? X kare eksi dokuz diyor. Şimdi yöntem nedir? Bir x kareli varsa bir sabit sayı varsa karşıya atarsın bunu. Köklerini bulursun. Ama biz tam kare falan dedik ya. Tam kareyi yapacağız ya. Oradan bir halletmeye çalışalım. İki tane yöntemden ben size bunu çözeyim. Tamam mı? Şimdi ilk önce bir çarpanlarını ayıralım değil mi? Yani bunu da çarpanlarına ayıramıyorsan ne diyeyim ben sana artık? Yani o kadar anlattık. Ayıracaksın. Yani el mecbur. dokuzuncu şey onuncu sınıf için ben konu anlatmıyorum sana. Tamam onuncu sınıf konusu belki ama arkadaşlarım üniversite yolculuğu bu. Öyle kolay değil. Yani zinciri koparmayacaksın kesinlikle. Yani ben birinci videoyu izleyeyim sonra üçüncüye geçeyim. Üçten sonra beşe geçeyim. Öyle olmaz. Yani bak benden de izle demiyorum ama bir şekilde videolarla halletmeye çalışıyorsan bir şekilde bunlar öğrenilecek. Tamam mı? Öğretmenlerimize ulaşmamız şu an güç olduğu için pandemiden dolayı bir şekilde bunlar öğrenilecek. Atlayıp zıplamak yok. Tamam mı? X kare eksi dokuz. Ne yapalım? İki kare farkından çarpanlarına ayıralım. Nasıl ayırıyorduk? X artı üç çarpı x eksi üç eşittir sıfır şeklinde ayırıyorduk bunu. Güzel. Sonra e bu sıfır olacak. X artı üç sıfır olacak. Veya x eksi üç sıfır olacak. E buradan x eşittir eksi üç olacak. Veya x eşittir üç olacak arkadaşım. Çözüm kümesini yazmak istersem de eksi üçe üç yazdım. Olay bitti. Yani şu anlık bu soru tek soru gibi gelebilir bize ama ileride dediğim gibi aralarda bu soruyu sıkıştıracaklar. Biz de bu soruyu bulmak zorunda kalacağız. Şimdi bunu böyle yaptık. Şöyle de yapabilir miydik hocam? X kare eksi dokuz eşittir sıfır ya. dokuzu karşıya atabilir miydim? Bunları da atabilirsin. Yani hani biraz önce x kare eşittir dört x'te yapmayın dedim ya. Bir tane sayısı arkadaşlarım bunu bu tarafa gönderebilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi düşünüyorsun neyin karesi dokuz olabilir? Hemen üç deyip çıkmayın arkadaşlarım. Tamam, üçün karesi dokuz belki ama eksi üçün karesi de dokuz. O yüzden eksi üçü de unutmamak lazım. Bak yukarıdaki çözüm kümenin aynısı zaten burada da karşımıza çıkar. Tamam. Anlaştık mı? Gel bakalım şimdi buna. Bak şimdi. Bunu da bundan sonra yazdım ki bunun karesini alma. Bak bunun karesini alıp gelip burada bunun gibi yapabilirsin. Bunun gibi yapabilirsin. Tamam mı? Ama bu seni yorar. Yani baya baya bir yorar. O yüzden sen hazır bu şekilde verilmişse iki x eksi birin karesi eşittir yirmi beş verilmişse sen düşüneceksin neyin karesi yirmi beş olabilir? Adam demiş ki iki x eksi birin karesini yirmi beş yaptım demiş. Sen diyeceksin ki kardeş bu ya beş olur değil mi? Ya da ya da eksi beş olur diyeceksin, noktayı koyacaksın. Başka bunun lamıcımı yok. E yani ne oldu? Bunu oldu da bir şey mi oldu dersen iki x eşittir altı dedim. X eşittir üç dedim. Dedim mi? Dedim. Var mı itiraz olan? Yok. Tamam. Bitmedi ki. Daha burası var. iki x eşittir. Eksi bir karşıya attım. Eksi dört. Artı bir olarak geçti. X eşittir eksi iki. Tamam mı? O zaman çözüm kümesi eşittir. Eksi iki virgül üç dedim. Olay bitti. Yani bunun karesini alayım. yirmi beşi buraya atarım. Böyle olur. Böyle olur. Bunlara girmeyeceksin. Neyin karesi bu olur diyeceksin. Şimdi hocam yani bunu ben karesini alarak da yapardım. Yapardım güzel kardeşim. Ben de derdim ki sana o zaman burası yirmi beş değil de yirmi dört olsaydı işler karışırdı. Tamam mı? Niye karışırdı? Çünkü sen karesini alacağın zaman çarpanlarını ayıramayacaktın. İnan ayıramayacaktın. İstersen dene. Ayırdım diyorsan, yani tabii çok iyi çarpanlarını ayırma biliyorsan ayırırsın. Ama köklüler mökler havada uçuşur böyle. O yüzden biz ne yapacağız? iki x eksi birin karesi eşittir yirmi dört dediği zaman da iki x eksi bir eşittir ya kök yirmi dört diyeceğiz ya da iki x eksi bir eşittir eksi karekök yirmi dört diyeceğiz. Bunları bir sonraki derste yapacağız. Hazırlıklı olun bunlara. Kökler, deltalar, artı b, eksi a'lar bir sürü havada uçuşacak. Ama nereden geldiğini sana anlatacağım. Tamam mı? Sen benim dediğimi yap yeter. Bak dokuzuncu sınıftan mı onuncu sınıftan beri nerede anlatılıyorsa bu bize artık bilmiyorum. Onda anlatıyor herhalde. Hep aynı şeyi yapıyorum. Hiç de sıkıntı çekmedim. Ama mantık. Hep mantığını kuruyorum. Ezber mezber hak getire. Yok ezber mezber. Hep mantık arkadaşım. Gel bakalım buna. Denklemin reel sayıdaki çözüm kümesi. Bak reel sayıları iliştirmişim buraya. Çok önemli mi? Çok önemli. Abo. Reel sayılar. Adımız soyadımız reel sayılar olacak neredeyse işte. Reel sayılarda çözüm kümesi varsa, reel sayılarda çözüm kümesi yoksa falan filan bir sürü. Ne yapacaksın arkadaşım? Sayı mı var burada? Sayı var. At karşıya. At karşıya hiç beklemesin. dört x kare eşittir eksi on altı. Tamam mı? Buradan x kare eşittir. dörde bölsem eksi dört mü? Eksi dört. Şimdi düşünüyorsun. Neyin karesi eksi dört yapar reel sayılarda bak. Reel sayılarda. Neyin karesi eksi dört yapar? Hocam eksi ikinin karesi desem eksi ikinin karesi artı dört yapıyor. Olmadı. Ama eksi ikinin karesi bile yapmıyorsa o zaman hiçbir sayının karesi reel sayılarda eksi dört yapmıyormuş. Bak konuşuyorum. Hiçbir sayının karesi eksi dört yapmıyormuş reel sayılar kümesinde. O zaman bunun çözüm kümesi boş küme. Konuştum ya. Hiçbir sayının karesi yapmıyor değil mi? O yüzden boş küme. Ya da arkadaşım çözüm kümesini boş kümenin diğer bir gösterimi olan şu boşlukla da ifade edebilirsin. Bak soruyla konuştum. Kök bulmaya niyetlendim. Reel sayılardaki çözüm kümesi de yani reel sayılarda kök çıkmadı. O yüzden boş küme dedim. Ama sürprizim var size. İleride bunun kökü olacak. Reel sayılarda değil başka sayılarda. Onları bekleyin. Tamam mı? Şu anlık söyleyemem. Gel bakalım buna. Gel buna hadi bakalım. altı x kare artı x eksi iki eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. İyi. Bundan sonra x bir ve x ikiyi çok duyacaksın canım arkadaşım. Çünkü biz kökleri hep x bir ve x iki diye niteliyoruz. Tamam mı? Bunların bir tanesi x bir, bir tanesi x iki. E, x iki küçük x bir olduğuna göre bu ifadenin değerini bulunuz. O zaman şimdi köklerini sorduysa bu vatandaş bana, daha doğrusu verdiyse bir kökleri bulayım değil mi? Yani şimdi altı x kare artı x eksi iki eşittir sıfır. Buraya kadar anlamayan var mı? Yoktur değil mi? Aynısını yazdım çünkü. Ya, hiçbir şey yapmadım ki. Şimdi ben bunun köklerini bulmak zorundayım. Çarpanlarına ayır. Durdur videoyu. Ayır. Ayıramıyorsan git ötekini izle bak. Çok ciddiyim bak. Tamam mı? Git ötekini izle. Bunu çarpanlarına ayıramıyorsak eksiklik oradadır. Burada değildir. Ben bir ayırayım. Bir de ben de ayıramıyormuşum ya. üç x'e iki x diyeyim. ikiye bir diyeyim arkadaşım. Tamam mı? Birine artı birine eksi yazayım. Mecbur el mecbur. Böyle çarparsam altı x.
Böyle çarparsam eksi iki x. Toparladım dört x oldu. Artı x istiyor. Olmadı. O zaman ne yapalım? Çaprazlama dalalım bakalım. Şöyle eksi üç x oldu. Şöyle artı dört x oldu. Toparladım x oldu mu? Oldu. Mis. Vallahi mis. Buraya verdi mi? Verdi. Nasıl verdi? Çaprazlama verdi. O zaman çaprazlama verdiyse ne yapalım? Nasıl yapacağız? Düz mü yazacak? Öyle değil mi? Çaprazlama verdiyse düz yazıyorduk. Şöyle yazalım. Yani bu üç x artı iki çarpı iki x eksi bir eşittir sıfırmış. Tamam mı? Tamam. Şimdi köklerini bulalım. Burası da sıfır olacak. Yani üç x artı iki de sıfır olacak. O zaman x eşittir arkadaşım. Eksi iki bölü üç. Çok mu hızlı gittim? Çok hızlı gittiysem şöyle yapalım o zaman. üç x eşittir eksi iki. X eşittir eksi iki bölü üç. Tamam. Sonra geldim buraya. iki x eksi bir eşittir sıfır ise iki x eşittir bir, x eşittir bir bölü iki oldu mu? Oldu. Güzel. Şimdi bak. biri x bir, biri x iki. Demiş ki x iki x birden küçük. Kim kimden küçük arkadaşlarım bunların? Şimdi eksiler artıdan küçük deme. Demek ki bu x ikiymiş. Bu da x birmiş. Sorduğu şey x biri iki ile çarp diyor. Hay hay çarpalım. x biri iki ile çarpıyorum. iki çarpı bir bölü iki. Eksi üç tane x ikiyi de bununla çarp diyor. O da eksi iki bölü üç. Bak bunu da çarptım. Bunlar gitti. bir oldu. Ayarlamışım ben bunları. Üzmemişim sizi. Bunlar da gitti. Eksi ile eksi iki çarptım. Artı iki oldu. Toparladım. üç oldu. Olay bitti. Tertemiz. Ne yaptım? Köklerini buldum. x bir ve x iki kavramlarını burada sana anlatmaya çalıştım. Bunlar bir ad arkadaşlar. Yani isim. Tamam mı? x bir ve x iki. Geri geliyor A diyoruz, B diyoruz, bir şey diyoruz ama genel e, şeyde bunları kullanıyoruz. Kökler iki tane olduğu zaman x bir ve x iki diyoruz. E bunları küçükten büyüğe sıraladım. Sonra gittim yerine yazdım artık ne istiyorsun. Tamam. Ama önemli olan ne? Hiç söylememişimdir belki şimdiye kadar. Çarpanlara ayırma. Hiç söylemedim. on kez falan demişimdir herhalde değil mi? Çarpanlara ayırma arkadaşım. Olmazsa olmaz. Bir tane de video çekmiştik. Çarpanlara ayırmanın ne kadar önemli olduğunu orada da söylemiştik. Gel bakalım buna. Köklerinden biri A. X kare eşittir altmış dört köklerinden biri B olduğuna göre A artı B kaç olamaz? Hadi bakalım. Şimdi hocam bunları sadeleştirelim. Tövbe bismillah ya Rabbim ya Resulallah ya. Ya dedik ya sana Ramazan mübarek günde. Bu arada Ramazanlarınız mübarek olsun. Ramazan mübarek günde dedik ya bunu böyle yapamazsın. X'leri falan sadeleştiremezsin. Ne yapacaksın? Bu tarafa atacaksın. Bak görmeyeyim bak, tamam mı? Bu tarafa atacaksın arkadaşım. Bunun kökleri böyle bulunur. O x'leri sadeleştirerek x'in sıfır olduğunu kaybetmiş olursun. Aman diyeyim. Şimdi buradan ne yapacağım? X parantezini alacağım. X parantezinde x eksi sekiz eşittir sıfır diyeceğim. Tamam. Hocam anladım şimdi. Bu sıfır. Evet. Ya da x eksi sekiz sıfır. O zaman x eşittir sekiz. Güzel. Güzel canım kardeşim. Tamam. Buradan bu geldi. X kare altmış dört ya x kare altmış dördü bilmeyen yok artık. Yani neyin karesi altmış dörttür? Ya sekizin karesi altmış dörttür ya da eksi sekizin karesi altmış dörttür. Doğru mu? Doğru. Şimdi bak karşılıklı şey yapalım. Şimdi bir tanesi A, bir tanesi B. Karşılıklı bir e, bunları Şöyle sekiz diyelim. Bunu da sekiz diyelim. Bunu da eksi sekiz diyelim. Şimdi kaç olamaz diyor ya, bu yukarıdakinin birincinin kökleri, bu da ikincinin kökleri. Şimdi arkadaşım A bu olsa yerine de B bu olsa toplasam sekiz olabilir. Değil mi? Ama A bu olsa B bu olsa toplasam eksi sekiz olabilir. Ama e, birincinin kökü A diyor ya, A buysa e, B bu olursa toplasam on altı olabilir. Ya da sekiz ile eksi sekiz toplasam sıfır olabilir. Bak bunların hepsi olabilir. E artık kaç olamaz diyor. Kaç olamaz diyor. Seçenek koymamışız ki. Kaç olamaz işte. Bunların dışındakiler olamaz işte. Kaçsa artık. Ya beş diyeyim hadi. Yani beş tane seçenek olacak ya. E bu, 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 bu oluyor. O zaman bu oluyor. O zaman kaç olamaz diye de kaç olabilir diyelim biz buna. Olabilir. Ya da seçenek koymam lazımmış. E, seçenek koysaydım da bunu, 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 bunu yazardım. Bir de buraya başka bir sayı yazardım. Olamaz derdim. Sen giderdin bunu işaretlerdin. Ama olay anlaşıldı değil mi? İki tane kökü var. İki tane kökü var. E, A bu olursa bunlar ikisi birinden B olursa toplarsın artık. Bunlar olabilir. İyice karıştırmayalım kafayı da bunlar olabilir. Artık bunların dışındaki hiçbir sayı olamaz. Tamam. Kurgu bu şekilde. Geldik bakalım buna. K bir reel sayı olmak üzere denklemin köklerinden biri birdir. Bak köklerinden biri lafı geçiyorsa gideceksin direkt yerine yazacaksın. Başka lamcımı yok. Bakma sağına soluna. Köklerinden biri bir ise yaz yerine gitsin. Kim yerine yazacağım? Hocam K yerine mi yazacağım? Nasıl K yerine soruyor? K'yi soruyor ya sana. X yerine yazacaksın tabii. Denklem X'e bağlı. X yerine bir yazdım. dört. birin karesi bir. Biliyoruz. Biliyoruz değil mi? Biliyoruz. bir yazdım. iki K artı üç. bir yazdım. Artı K kare. Eşittir sıfır. Ulan X'ten kurtulduk. K kare çıktı bak. K kare. Değil mi? Ee, burası ne oldu? Artı iki K artı. Burayı ben bir şeyi unutmuşum aslında. Buraya K kare eksi dört mü yazacaktım? Bir şey yazacaktım. Çünkü buradan e, çıkmayan, çıkmayacak da çıkacak da biz bu K'leri şu anlık bilmiyoruz arkadaşlarım. K kare artı iki K artı üç e, artı iki K. Şuraya K kare eksi dört yazsam ya ben. O, gör, görmüyorsunuz değil mi? Şuraya K kare eksi dört yazdım. Çok kafamızı karıştırmayalım. Heh. Eşittir sıfır. Şimdi buradan K kare şu artı dört eksi dört birbirini götürdü. K kare artı iki K artı üç oldu. Şurada eksi yapayım. O iyice çorba olmuş iyice ya. Yapacak bir şey yok. Çok hızlı yazıyorum size yetiştirmek için. Vallahi ara ara hatalar çıkıyor. dört x kare artı iki k eksi üç x artı k kare eksi dört diye bir şey yazdım. Burada arkadaşım iki k eksi üç oldu. Tamam. Şimdi k kare artı iki k eksi üç eşittir sıfır oldu. Tamam mı? Eksi üç eşittir sıfır oldu. Şimdi diyor ki bana K'nin alabileceği değerler kümesini bul. Yani ben sana bir tane daha bir denklem çıkardım karşına. X'ler yetmedi. Bir tane daha bir denklem çıkardım. Bunu da çöz. Yani bunu çözdük de bu kaldı.
Çözeceğiz arkadaşım. Yapacak bir şey yok. Şu anlık bildiğimiz yöntem. Niye burada düzenlemeye gittim? Diğerini çözemez miydik? Çözerdik belki ama şu an çok erken. Yani öyle her denklemde karşıma çıktığı zaman hemen e, tak diye çözemeyiz. O yüzden zamanı var her şeyin. Bunu çözer miyiz? Çözeriz. E buraya k'ye k diyelim. Buraya da üçe bir diyelim. Artıya eksi diyelim. Çarptım eksi üç. Topladım artı iki yaptım yaptı. O zaman k artı üç çarpı k eksi bir eşittir sıfır. Oldu mu? Oldu. Şurası da sıfır, şurası da sıfır. O zaman arkadaşlarım k artı üç sıfırsa k eşittir eksi üç. Buradan da k eksi bir eşittir sıfırsa k eşittir bir mi yaptı? K'nin alabileceği değerlerin çözüm kümesini bulunuz diyor. Bir tanesi bir, bir tanesi eksi üç. Eksi üç ve bir dedim. Olay bitti. Yani denklemin köklerinden birini verdiyse sana direkt yerine yazacaksın. Bakacaksın bakalım denklem ne yapıyor? Neye, nereye götürüyor seni? Ondan sonra karşına çıkan bu denklemin de değerlerinin çözüm kümesini bulunuz demiş. Tabii şu an bildiğimiz yöntemlerle çözüm kümesini bulmak için biraz ufak tefek oynamalar yaptım burada. Tamam mı? Aslında bunu bu şekilde yazdığımı hatırlıyorum ama bilgisayara geçerken demek ki bir sıkıntı olmuş. Önemli değil. Tamam mı? Şimdi denklemin köklerinden biri x bir'dir diyorum ya. Niye yerine yazın dediğimi burada çok iyi anlıyorsunuz, anlayacaksınız. Bu tarz soru ileride bizi e, ilk baktığımız zaman ulan bu nasıl bir sorumuş falan diyeceğiz. Ne çarpanlarına ayrılıyor, ne bir şey yapıyor gibisinden bir düşüncelere kapılacağız. Ama bunu siz şimdi köklerini ayırmaya kalksanız arkadaşlar ayıramazsınız. Yani köklerini bulmaya kalksanız bulamazsınız. O yüzden ne yapacaksınız? Deneyin isterseniz. Denemesi bedava. Bunu bir çarpanlarına ayırın. Ayırabiliyorsanız beri gelin. Vallahi helal olsun size diyeceğim. Tamam mı? Normal böyle çarpımları artı sekiz, toplamları eksi iki yapacak şekilde sayılar bulamazsınız. İleride sebeplerini söyleyeceğim ama şu anlık bizim işimiz o değil. x bir'dir diyor ya köklerinden biri. Git x biri yerine yaz bakalım ne göreceksin. x birin karesi eksi iki tane x bir artı sekiz eşittir sıfır. Şimdi x biri bulma gibi derdim yok benim. Benim şu ifadeyi bulma gibi bir derdim var. Bak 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 ne yapmışız bak. x birin karesi eksi iki x biri yazmışız. x birin karesi eksi iki x bir var bak burada. Demek ki ben bunu bir yalnız bırakırsam. Bu x birin karesi eksi iki x biri yapayalnız bırakırsam eksi sekiz dersem bunu. Artı sekizi karşı attım. Adam diyor ki kardeş buraya eksi sekiz yazsana sen ne bakıyorsun? Değil mi? X'i bulamayacağına göre eksi sekiz sen olaya bak, sonuca gitmeye çalış. Her zaman her şeyde bulacaksın diye bir anla, şey, e, kaide yok ya. E yirmi beş eksi sekiz. E toparla artık yirmi beş eksi sekiz eşittir on yedi yaptı. Çok kolay ama çok zor. Ne demek bu? Görmesi zor, yapması kolay arkadaşım. Düşüneceksin yani. Köklerinden biridir diyorsa git bir yerine yaz bakalım. Bir gör bakalım. Tamam mı? Gel bakalım, hadi bakalım. Sesim solum gitti valla.
Ramazan'ın ilk günü. E bu arada Allah oruçlarınızı kabul etsin diyorum. Son soruyla bu işi bağlayalım arkadaşlarım. Uzun kenarı kısa kenarından beş santimetre fazla olan bir dikdörtgenin alanı seksen dört santimetre kare olduğuna göre çevresi nedir? Ne bu? Ne bu yani? Şimdi geometriyle ikinci dereceden denklemi mi ilişkilendirmeye çalışıyoruz da? Olabilir tabii yani. Dediğim gibi çarpanlara ayırmamış, denklemmiş, nerede karşına çıkacağı hiç belli olmaz. O yüzden çok iyi bir şekilde bilmen lazım. Denklem sonuçta yani bu biz bir şekilde bir bilinmeyenleri falan bulmaya çalışıyoruz. Bir tane dikdörtgen çizelim. Adettendir. Şöyle bir tane dikdörtgen çizelim. Uzun kenarı kısa kenarından beş santimetre fazla. O zaman kısa kenarı x ise uzun kenarı ne olacak? X artı beş olacak. Tamam. Ne diyor? Alanı. Alanı, dikdörtgen alanı değil mi? Yani x ile x artı beşin çarpımına seksen dört diyor. Hocam deneyeyim mi hemen? Böyle yedi yazayım, sekiz yazayım mı? Yaz. Yazma. Ne yap? Amacımız denklem çözmek ki bir dağıtalım bakalım bunu. X kare artı beş x değil mi? Eşittir seksen dört dedim. Attım bunu buraya. X kare artı beş x eksi seksen dört eşittir sıfır dedim. Tamam. Şimdi x'e x çarpımları eksi seksene toplamları artı beş yapan sayı. Şurasını on iki diyelim. Şurasına eksi yedi diyelim. Çarptım. Eksi seksene topladım artı beş. Hocam nasıl yaptın hemen? Ben yazdım biliyorum yani. Artı on iki eksi yedi olacağını ben biliyorum. E buradan nasıl çarpanlarına ayrılıyormuş? X artı on iki çarpı x eksi yedi eşittir sıfır. O zaman köklerini bulalım. X artı on iki sıfır ise x eşittir eksi on iki. Bu da sıfır ise x eşittir yedi. Şimdi tamam bizim köklerimizden bir tanesi eksi on iki. Bir tanesi yedi ama biz ne diyoruz? Kenar menar diyoruz yani. Uzun kenar diyoruz. Birim falan çalışıyoruz. Geometri çalışıyoruz. O yüzden bu kök olmaz arkadaşlar. Demek ki bizim sayımız yediymiş. O zaman burası yedi. Burası yedi ise burası kaç? on iki mi olacak? Burası da on iki oldu. Çevre diyor. E artık çevreyi bilmeyen yoktur. yedi ile on ikiyi topluyorum. iki ile çarpıyorum. Ya da hepsini teker teker toplamak da aynı şey. Burası kaç? on dokuz. iki ile çarptım. otuz sekiz santimetredir dedim. Son sorunu da hallettim. Denklem çözmek. Kabataslak ilk etabı bu. Bundan sonraki derste tam kare yöntemini e, anlatacağım size. Ve genel bir formül vereceğim. O formülün nasıl çıkarıldığını sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. İlk önce burayı bir halledin. Soru bankalarınızdan şu kısımla alakalı bütün soruları, M E B kitaplarının arkasındaki bu tarz soruları, M E B kitaplarındaki çözümlü örneklerine kadar hepsini çözün arkadaşlarım. Bunun temelini iyi atın. Bak kesinlikle ve kesinlikle bunu yapın. Çünkü on birde on ikide ah ben bunu çarpanlarına ayıramadım, ah ben bunun köklerini bulamıyorum diye hayıflanmayın. Tamam mı? Bunlar önemli. Bunlar ara işlemler olacak hep bizim için. Şu anlık belki üç Mayıs'taki okul sınavına odaklanıyorsun. Orada çıkar mı çıkmaz mı muhabbeti yapıyorsun. Kesinlikle öyle bir muhabbet yapma. Hedefin yüksekse, yüksek bir şeyler istiyorsan bunu öğrenmem gerekiyor diye düşüneceksin. Bırak okul sınavı olsun olmasın. Çok seni ilgilendirmiyor. Tamam önemli mi? Önemli ama Üniversite sınavı daha önemli. Okul sınavında alacağın not da önemli ama bunu sen üniversite sınavına göre çalışırsan okul sınavı zaten kendi kendine gelir diyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Kolaylıklar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlarım.